Evet. Colt'la iki yük alarak birinci olmaya çalışıyorum. Part bir. Evet. Duyduk duymadık demeyin. Neden şimdi buraya attım mesela aksesuarı? Tamam anladım kanka, sen al oradaki yükleri. Neyse bir tane vurdum da. Neyse başka birine sataşalım. Kime sataşalım? Aha burada bizim geçen maç beni öldüren Shelly var. Geçen maç. Biliyorum, biliyorum, biliyordum böyle. Biliyordum böyle bir şey olacak. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum. Neyse, e, ikinci oyuna geçelim. Evet. <laughs> Bu arada sadece birinci olasıya kadar oynamaya çalışacağım. Ve birinci olasıya kadar oynama o kadar zor olacak. Ee, Miko git. Miko git kanka. Tamam sağ ol kanka. Sen şey yapmadın. Sağ ol kanka. Tamam anladım kanka. Sen onları al kanka. Ee, Miko'cum. Miko'cum. Bir dakika dur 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 dur. Evet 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 evet. Ee, evet evet senle de arkadaş olalım. Tam olsun. Senle de. Kit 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 evet kit kit evet. Kit hayır kit. Kit hayır. Kit hayır. Bırım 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 bırım. Oo kit atlayacak. Hey. Gelemem. İşim var. Tamam anladım. Oo Mortis ya. Yapma. Pardon pardon pardon. Maalesef ki öldüm. Bu arada no team mi yes team mi onu yorumlara yazarsınız. Yani ee, takımsız mı oynayayım takımlı mı oynayayım? Yani tak arkadaş olabilir miyim birilerine olmayayım mı? Onu yorumlarda buluşalım onu. Çünkü part ikisi falan da gelecek. Bu part bir çünkü. Dırırım bırım bırım. Bu arada iki yükle şey yapıyorum. Sınır iki yük bu arada. Geçen maç kaç yaptım onu bile bilmiyorum. Yazıyor kanka. Öyle gelirsen ben şey değil sen beni. Evet ben koltuğu bok gibi oynadım belli. Neyse bu maçta birinci olamazsam orada videoyu kapatacağım. Ya da devam edeyim ya, ne olacak. Takipçilerim için hiçbir şey yap olmaz. Bu arada şu an sürem yok ama gizlice oynuyorum. Onu söyleyeyim. Evet bibicim gel. Gel bibicim. Gel bibicim. Dur bibicim. Bibicim dur. Bunu ben alayım bibim. Sağ ol kanka.
Bu arada üzerime gelse öleceğini biliyordu. O yüzden gelmedi. Gelmemesi de iyi oldu zaten. Hem ben ölürdüm hem o ölürdü yani. İkimiz de şu bakın şimdi. Ben aksesuarı bastım. Tamam mı? O yavaşladı. Kaçmaya başlayacak. Sonra gelecek bana bir anda şey yapacak falan filan hiç. Aa, ya yapma bunu işte ya. Heh, geldi. Ama bak bunu yapmama ge- Kanka korktum ya. Abi korktum bir anlık ya. İnternetin çekmeyince işte böyle oluyor biliyor musun? <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar. Piper'la deneyeyim. Bakalım Piper'la yapabileceğim mi? Sonuçta F P S'im falan da iyi. Bakalım Piper'la yapabileceğim mi? Bu arada üç parmak oynuyorum. Yani endişeye falan kapılmayın. Bak bak geliyor mesela. Gel. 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 Gelsene. Gel gel. Gel de seni bir haşlayayım. Yumurtacığım benim. Oy güzelim. Tamam sen illa öldün ki. Sen illa öldün ki. Yani Piper'la kaze almak. Gel sen de gel. Sen de öyle istiyorsan. Yok kanka ben takım almıyorum. No teaming. Ho. Ana. Ben nasıl öldüm? Bu arada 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 yorumlar falan da koyacağım. Mesela şey ana ben nasıl öldüm dedim ya. Parantez içinde çaresizlik falan yazan yazarsanız. E, terbiyesize bak. Terbiyesiz, terbiyesiz. Neyse şöyle alayım kitimi de. Oo kit hoş geldin kanka. Öldün de. Neyse ölme hadi. Hadi canını bağışladım hadi. İlla öldüreceğim de neyse. Geliyor. O kadar eminim ki. O kadar eminim ki geldiğine. Biliyordum, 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 biliyordum. Devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar Piper bin kupaydı. Bir, bakın bir maça girdim. Bir eksi yedim. yüz yirmi yedi eksi. Ha bir baktım beş yüze kadar. beş yüz kupaya kadar düşmüş. Dedim nasıl oluyor? Sonra birazcık daha kastım. Sonra gelip bu Spike beni öldürürse ben onun ağzını burnunu kırar ayağım. Heh, sen de öl. Oo mis gibi. Oo üç tane yük.
Sen oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Celal abini gelince söyleyeceğim. Aras oyun oynadı oynatma diyeceğim bilgisayarda.
Medine ablam var ki. Medine ablam dedi ki.
Neyi dedi?
Dedi ki ben süre olayını ay, halledeceğim dedi.
Ha ben Celal'a derim gelince.
Ya tamam da. Tamam teyze git söyle. Ya neden geliyor? Yani öleceğini bildiği halde şu an geliyor. E neden sağ sol yapıyorum mesela? Ben size bilmiyorum.
Of, mükemmel kaçıyor be. Daha geleceğim mi? Oy. Abi. Abi yapma. Abi. Bu videoda bu kadar olsun. Part üçü falan çekerim. Bay bay. Part iki iki çekerim. Bay bay.